Sosyal medyada onaylı hesapların sayısı gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Gün içinde onaylı hesaplardan çok sayıda paylaşımlar yapılıyor. Bu paylaşımlar bazı durumlarda yanlışlara yol açıyor. Sosyal medyada mavi tik onaylı hesapların gün geçtikçe artması, kullanıcıların mavi tiki nasıl alınabilir sorusunu akıllara getiriyor. Konuyla ilgili Konya Teknik Üniversitesi Dış İlişkiler Koordinatörü Doçent Doktor Yağmur Küçükbezirci, sosyal medyada mavi tikin kişi ve kuruluşların gerçek olduğunu belirlemek için karşılıklı bir deneme sürecinden geçtikten sonra alındığını söyledi.
Bu uygulama, yani özellikle mavi tik uygulaması farklı sosyal medya hesaplarında uygulanabiliyor. Bunun özelliği de kişinin, şirketin ya da kurumun, kuruluşun gerçek olduğunu göstermek. Yani sahte, fake dediğimiz hesap olmadığını göstermek için özellikle kullanılıyor bu mavi tik uygulaması. Ve bunu yapılan e, şeylerde karşılıklı olan e, denemelerle insanların, kişilerin ya da şirketlerin gerçek olup olmadığı şirket tarafından sorgulanıyor, uygulama tarafından. Telefon numarasıyla, e-mail adresinizle ve bu mavi tikin olması kurumun, kişinin ya da kuruluşun gerçek olduğu, yani sahte olmadığını gösteriyor.
Küçükbezirci mavi tikli hesaplardan yapılan paylaşımlarda dezenformasyon içerikli paylaşımlarında olabileceğine dikkat çekti.
Bu kişilerin gerçek olması, yani hesabın gerçek olması dezenformasyon yapabilir ya da yapamaz anlamına gelmiyor. Nasıl gerçek hayatta insanlar ya da tanınmış kişiler de olabilir, işte politikacılar da olabilir, yani herhangi bir meslek kuruluşundan da olabilir, akademisyen olabilir, doktor olabilir, herhangi bir meslek kuruluşundan da olabilir. Dezenformasyon yapabiliyor mu gerçek hayatta? Evet, elbette yapabiliyor. O zaman bu gerçek kişiler gerçek hayatta dezenformasyon yapabiliyorsa o zaman mavi tikli olan hesaplardan da elbette ki bunlar yapılabiliyor. O anlamda bir hesabın e, gerçek olması, yani sorunuz itibariyle mavi tikli olması o hesabın toplumsal yozlaşmaya ya da dezenformasyon dediğimiz duruma yol açmasına elbette engel değil.
Mavi tikli hesaplardan yapılan paylaşımların kamuoyunu kitle hareketlerine yönlendireceğini söyleyen Küçükbezirci, toplum olarak uyanık olunması gerektiğini vurguladı.
Gerçek kişiler, gerçek şirketler ya da gerçek kurumlar, hani gerçek güncel hayatta olan kurumlar nasıl toplumu olumlu ya da olumsuz bir yönde yönlendirebiliyorsa bu şekilde de sosyal medya hesaplarından toplumu olumsuz durumlara yönlendirme etkisinin kesinlikle bahsedebiliriz. O anlamda toplum olarak bizim uyanık olmamız gerekiyor. Her ne kadar gerçek hesap da olsa, hatta ben bunu gerçek hayatla sosyal medya işin açığı çok ayırmıyorum. Çünkü ikisi birbirinin yansımasıdır. Sosyal medya kesinlikle gerçek hayatın bir yansımasıdır. O anlamda topluma benim kesinlikle tavsiyem, her ne kadar hesaplar gerçekte olsa, Gerçek kişiler de olsa aklımızı kullanmamız gerektiğini.
Vatandaşsa sosyal medyada mavi tik onaylı hesapların güvenilir olmadığını söyledi.
E, sosyal medyada çok kullanmamakla birlikte mavi tikli hesapların yani sadece mavi tik olduğundan dolayı güvenilir olduğunu düşünmüyorum.
İşte takipçiler belli sayfalardan parayla satın alınabildiği için ve takipçi sayılarına göre de mavi tik verildiği için hepsine güvenmiyorum.
Tabii ki de güvenmiyorum. Sosyal medyadaki mavi tik hesaplarının e, tamamı parasal anlamda yatırım üzerine yapılıyor biliyorsunuz. Sonrasında basın bülteni veriliyor ve bunun üzerine mavi tik alınıyor. Ve mavi tikleri hesaplarının çoğunun hesaplarındaki o takipçilerin çoğu da bot görebiliyoruz. O yüzden güvenmiyorum.